Evet, merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle yeni bir konuyla karşı karşıyayız. Bugün konumuz açılar. Bugün konumuzda neler öğreneceğiz? Hemen hızlı bir şekilde onlara bakıyoruz. Bugün konumuzda öncelikle nokta, doğru, doğru parçası ve ışını, bunları öğreneceğiz. Sonrasında açının belirlenmesi ve isimlendirilmesini öğreneceğiz. Verilen açı ölçümü ve istenilen açının çizimini, sonra açı çeşitlerini ve bununla ilgili soru çözeceğiz. Nokta, doğru, doğru parçası ve ışın açının çizilebilmesi için gerekli olan malzemelerdir diyelim. Yani gerekli olan, tam öğrenilmesi gereken temel bilgilerdir. Öyle olduğu için öncelikle onları öğreneceğiz. Şimdi hemen geçiyoruz. Noktadan başladık çocuklar. Nokta, kalemin deftere bırakmış olduğu ize nokta denir. Boyutu yoktur ve büyük harflerle gösterilir. Kalemin deftere bırakmış olduğu iz. Bakın. Ne yapıyoruz? Büyük harfle gösteriyoruz. Veya A noktası, B noktası, C noktası şeklinde söylüyoruz ve ne yapıyoruz? Büyük harfle gösteriyoruz. Doğru ise aynı doğrultudaki noktalardan oluşup her iki yönden de istenildiği kadar uzatılabilen düz bir çizgidir. Doğrunun sadece boyu vardır, genişliği yoktur. Aynı doğrultudaki noktalardan oluşacak. Her iki yönde de istenildiği şekilde uzatılabilen, hem bu taraftan hem bu taraftan bakın noktalardan oluşuyor ve düz bir çizgidir. Buraya dikkat edelim. Düz bir çizgidir. Burada baktığımız zaman bakın noktalardan oluşuyor. Noktalardan oluşan şu şekilde hemen burayı birleştireyim ki görülsün. Noktalardan oluşuyor. Her iki yöne de hem bu tarafa hem diğer tarafa, yani hem şu tarafa hem şu tarafa, her iki yönde istenildiği kadar uzatılabilen düz bir çizgidir. Bakın tekrar söylüyorum, düz bir çizgi olacak. Yani şimdi her iki taraf uzatılabilen, bakın bu da istenildiği şekilde, bu da bu tarafa uzatılabilir, bu da uzatılabilir, bu tarafına uzatılabilir. Ama bu bir doğru mudur? Bu doğru değildir. Bu doğru değildir. Niye? Çünkü düz çizgi değildir. Düz çizgi olacak. Her iki tarafta uzatılacak. O zaman ne diyoruz biz? Doğru diyoruz. Şimdi doğru bazen AB doğrusu şeklinde gösterilirken bazen de sadece küçük harflerle gösterilirken ne denir? M doğrusu veya K doğrusu veya tamamen N doğrusu, R doğrusu şeklinde ne yapılır? Gösterilir. Doğru gösterilirken her iki tarafında oklar vardır. Bu tarafa doğru uzar ve bu tarafa doğru gider diye. Her iki tarafa istenildiği kadar uzayacağını gösterir. Doğrular bu şekilde çizdikten sonra nasıl isimlendirilir? Mesela buradaki doğrumuza baktıktan sonra ne diyoruz? Bu doğrumuz AB.
A, B doğrusu veya B, A doğrusu deriz. Bu şekilde gösteririz. Veya nasıl gösterebiliyor musunuz? A, B doğrusu yapar. Üstüne bakın şu şekilde çizgi çizdim ve ok işareti, ok işareti bu tarafa da uzuyor. Bu tarafa da istenildiği kadar gider. Veya ne yaparız? B, A doğrusu aynı şekilde de ne yaptım? Üstüne böyle her iki tarafı ok işareti olan çizgimizi koyduk. Şimdi AB doğrusu bu şekilde gösterilirken bu şekilde küçük harflerle gösterilenleri ne yapıyoruz? Kısaca M doğrusu diyoruz çocuklar. Şimdi doğrudan sonra geliyor. Doğrudan sonra gelen doğru parçası geliyor. Doğru parçası da bir doğrunun iki farklı noktası ve iki nokta arasında kalan kısmına doğru parçası diyoruz. Yani biz bir önce görmüş olduğumuz bir tane doğru vardı. Doğrunun iki tane ucu vardı ve iki uç istenildiği kadar gidiyordu. Doğru parçası ise onun içindeki bir parçanın alınması demektir. Doğrunun bir bölümü. Yani başlangıç kısmı belli, bitiş kısmı bellidir. Yani biz bunu nasıl şey yapıyoruz? AB doğrusu. Buradan bu tarafa uzar mı? Hayır, uzamaz. A nokta A kısmından diğer tarafa doğru uzar mı? Uzamaz. Başlangıç kısmı belli, bitiş kısmı belli. O zaman buna ne diyoruz canlar? Buna diyoruz ki A, B doğrusu veya üzerine bu şekilde çiziyoruz veya B, A doğrusu aynı bu şekilde. Her iki taraf belli olduğu için başka nasıl gösteririz? Bir de şu şekilde gösteririz canlar. A, B yaptık. Bakın köşeli parantez koydum. Fark ettiniz. Bu tarafa da köşeli parantez koydum. Niye? A noktasının sınırı belli. Diğer tarafa gitmiyor. B noktasının sınırı da belli. Bu tarafa doğru gitmiyor. Veya nasıl gösteririm? Aynı şekilde B, A doğrusu olarak da ne yaparım? Doğru parçası olarak da gösteririm. Şimdi burada doğru parçası. Doğru parçasının başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli bir parçadır. Işın ise doğru ve doğru parçasından farklı olarak başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli olmayan düz bir çizgidir. Bu da istenildiği kadar uzatılabilir. Işını nasıl gösteriyoruz? Nasıl isimlendiriyoruz? Işına geldiğimiz zaman ise ışında bakın A, B ışını diyoruz. Üzerinde tek bir tarafa doğru uzadığı için tek bir tarafı gösteren ne var? Ok var. Aynı zamanda ne yapıyoruz? A, B ışını diyorum. Hangi taraf kapalı? A taraf sabit. B tarafı sabit değil. A taraf sabit. Yani belirli olduğu için o tarafa ne yapıyorum? Kapalı parantez koyuyorum. Işında bakın diğerlerinde AB doğrusu, BA doğrusu aynı şekilde isimlendirme yapmıştım. Burada da şu şekilde bir şey yapabilir miyim? B, A yapabilir miyim bunu? Hayır, yapamam. Bu şekilde yaparsak ne olur? Yanlış olur. Veya şu şekilde yapsam yapamam. Bunda da niye yapamam? Şundan dolayı yapamam. Çünkü bakın burada A noktası sabit. A noktası sabit. Ok işareti yok. B noktası ise sabit değil. İstenildiği kadar ileri doğru gidiyor. Öyle olduğu için B noktasını açık bıraktım. A noktasını ise kapalı bıraktım. Şimdi bunları doğru, doğru parçası ve ışını tek bir çizgi üzerinde, tek bir sayfada gösterecek, nasıl göstereceğiz? Şimdi bakın karışmaması için bu şekilde bir şey yaptık. Doğru. Doğruyu ne yaptık? Doğru her iki tarafında ok var. Bu tarafa da bu tarafa da istenildiği kadar uzar. Doğru parçası ise bu doğrumuzun bir parçasının alınmış hali olarak düşünelim. Doğru parçası. Işında ise ışının bir noktası sabit, diğer noktası ise nedir? Sabit değil, istenildiği kadar uzuyor. Bunların yan yana gösterimi ise nasıl? Mesela doğrunun ki AB doğrusu şeklinde üzerinde iki noktada iki tarafa da giden ok var. BA doğrusu şeklinde gösterilebilir veya AB veya BA diye gösterilebilir. Aynı şekilde doğru parçasında ise AB doğru parçası, BA doğru parçası aynı şeyi gösteriyor. Burada AB doğru parçası, BA doğru parçası aynı şeyi kastediyor. Bakın sonra ışına geldiğim zaman ise ışında AB ışını BA ışını yap üzerine aynı işareti koyamam. Çünkü bir önceki sayfada şey yapmıştım, göstermiştim. A kısmı neydi? Sabitti. A kısmı sabit olduğu için, A köşesi sabit olduğu için BA yapıp bu şekilde yaparsam ne olur? Yanlış olur. Aynı şekilde ne diyorum? AB yapıp bunu da şu şekilde yapamam. Bunu da bu şekilde yaparsam ne olur? Bu da olmaz. Şimdi bu üçünün birbirinden farklı özellikleri nedir canlar? Doğru her iki yönde uzatılabilir. Doğru. Doğru parçası her iki yönde uzatılamaz. Başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli. Doğrunun başlangıç noktası belli değil, bitiş noktası belli değil. Işının ise sadece bir yöne istenildiği kadar uzatılırken bir yönü ise sabittir, sınırlıdır. Doğrunun uzunluğu ölçülemez. Doğrununki. Işının uzunluğu da ölçülemez iken doğru parçasının uzunluğu ise ölçülür. Çünkü başlangıç noktası ve bitiş noktası nedir? Sabittir. Şimdi bunlardan sonra ne görüyoruz? Bunlardan sonra açıyı görüyoruz canlar. Açı. Açıyı biz gündelik hayatımızda nerelerde kullanıyoruz? Mesela kapı açıyoruz. Veya öbür tarafta birçok farklı derslerde kullanmış etkinliklerde falan. Mesela makas. Makas ne yapıyorum? Açıp kapatırken bakın şurada bir açıklık oluşuyor değil mi? Açı. Şu an açı genişledi, kapandı. Veya neyimiz var? Saatte Şu şekilde bir saatimiz var. Saatin akrep ile yelkovan arasında bakın bir açıklık oluşuyor şurada. Bakın burada akrep ile yelkovan arasında. Bu açı ne yapılır? Açıları genişler. Bu şekilde gündelik hayatımızda farklı yerlerde açı karşımıza çıkmaktadır. Şimdi bizim bir önce görmüş olduğumuz doğru, doğru parçası ve ışın da burada karşımıza çıkacak canlar. Şimdi açı aynı noktadan çıkan iki ışının arasında kalan açıklığa ne diyoruz biz? Açı diyoruz. Işınlar açının kenarlarını oluşturur, yani kollarını oluşturuyor. Işınların kesiştiği noktaya biz köşe diyoruz. Aynı zamanda açı kısmı olmuş olacak. Açının ölçme birimi derecedir ve şu şekilde gösterilir canlar. Açının köşe ve kenarları her zaman nedir? Büyük harfle gösterilir. Bunu da bilmemiz gerekir. Şimdi burada bizim A, B, C açımız var. Şimdi her zaman bakın buraya bakalım. Burada B, A ışını. Işın başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli değil. Bu tarafa doğru gidiyor. Aynı şekilde B, C ışını var. Başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli de bu tarafa doğru gidiyor. Burada bakın bir böyle ışınımız var, bir de böyle ışınımız var. İki tane ışının kesişmiş olduğu nokta köşe. Burası için bunların arasında oluşan yer açımızdır. Biz buraya B açısı diyebiliriz. A, B, C açısı diyebiliriz. Daha sonra C, B, A açısı da diyebiliriz. Açımızın köşesi iki ışının kesişmiş olduğu nokta olduğu için B'dir. B noktasıdır açımızın köşesi. Açının kenarları ise BA. Hemen şurada şöyle gösterelim. BA ışını ve nedir? B, C ışınıdır. Açımızın kenarları. Şimdi bakın burada bir de şurayı görmemiz gerekiyor canlar. Şu açının iç kısmında kalan yere iç bölge diyoruz. Açımızın içi. Şu açımızın dış kısmında kalan kısmı ise ne diyoruz? Açının dış bölgesi diyoruz. Şimdi burada biz kendimiz farklı bir tane de hemen açı çizelim. Burada diyelim ki mesela Bayram'ın B'si olsun, isimlendirmemiz gerekiyor. Buraya Fatma'nın F'si olsun. Buraya da Yasin'in Y'si olsun. B, F, Y. Bizim neyimiz? Açımız. Hemen şurada bir tane açımız var. Şimdi çocuklar burada açımızı biz F açısı mıdır? İsimlendirmesini yapıyoruz. Evet, F açısı. Daha sonra yazarken nasıl yazıyoruz? Yazarken de bakın açının olmuş olduğu yer her zaman ortaya gelecek. B, F, Y açısı deriz.
Veya bu taraftan yazarsak Y, F, B açısı diyebiliriz. Bunun köşesi neresidir? Köşesi F noktasıdır. Ise açının kenarları ise nedir? Bu açımızın kenarları ise FB ışını ve FY ışını da bizim açımızın kenar noktalarını oluşturmaktadır. Şimdi gelelim açı nasıl ölçülür ve açı nasıl çizilir? Açı ölçümünde ve çiziminde iki tane ölçüm aracımız vardır. Bunlar nedir? Bunlar bir tanesi iletki açı ölçer. Yani şu çocuklar, bir tanesini bununla kullanacağız. Diğeri ise gönyedir. Birçoğumuz cetvel takımını aldığımız zaman cetvel takımımızda vardır. Bu gönye. Gönyeyi 90 derece ve 90 dereceyken dik açıların çiziminde ve ölçümünde kullanırız. Bu ise iletki açı ölçer ise istediğimiz derecede açıyı iletkiyle açı ölçerle çok rahat bir şekilde kullanarak çizebiliriz. Şimdi bakalım hemen hızlı bir şekilde açının ölçülmesi ve çizimi. Evet çocuklar, şimdi burada bize iki tane açı vermiş. Bu iki tane açının ölçümü nedir? Bu iki tane açıyı biz ölçüsü nedir? Bunlara hızlı bir şekilde bakalım. Ölçerken ne yapıyoruz? Şimdi elimizde neyimiz var? Elimizde iletkimiz var. İletkimizi aldık. İletkimize bakın çocuklar, her iletkinin şu orta noktasında bakın şu orta noktasında bir tane delik vardır. Ve şurası da dikkat edelim. Orta noktasında bir tane delik vardır. O deliği şu köşeye tam öyle getiriyoruz. Ve oraya hemen hızlı bir şekilde getirdim. Ve şu kısmı da düz olacak şekilde ayarlıyorum. Bu kısımda nedir? Bu kısımda düz olacak şekilde ayarladığım zaman şuradaki çizgi nereye geldi? Baktım. Buradan başladığım zaman 10, 20, 30, 40, 50. Bakın bu zaten 50'ye denk geldi. Yani bu neye? 50'ye geldiği için. O zaman ben bu açıma ne diyorum? 50 derecedir bu açımın ölçüsü. Bunu biliyorduk. Derece işareti olduğunu böyle söylemiştik. Bu açımızın ölçüsü nedir? Hemen buna bakıyoruz. Aynı şekilde bakın şurayı tam böyle köşeye getiriyorum. Köşeye getirdim ve açımın bir kenarında buraya düz olacak şekilde yerleştirdikten sonra baktım nereye geldi? Hemen hızlı bir şekilde geldi. Nereye geldi? 120'ye. O zaman ben buna da ne derim? Bu açımın ölçüsü de 120 derecedir derim çocuklar. Şimdi biz burada iki tane bize verilen açıyı ölçtük. Burada ise bize verilen açıyı çizeceğiz çocuklar. 70 derece. Hemen ne yapıyorum? İlk baştan bir tane ışın çizdim.
Işınımı çizdim. Sonrasında ne yapıyorum? Sonrasında bakın çocuklar, köşeyi buraya getirdim. Şu köşeye ışınımın tam öyle sabit olan kısmına getirdim. Getirdikten sonra ne yapıyorum? 70 nerede? Burada 70'in karşısına geldim. Buraya çizgi attım. Ve ne yaptım? Hemen çiziyorum. Diğer ışınımı da çizdim. Burada nedir? Ben 70 derecelik bir açıyı çizmiş oldum burada. Bu benim 70 derecelik bir neyimdir? Açımdır. Bunu isimlendirecek olsak biz ne deriz? Ne diyelim? D, E, F açısı olsun. Bu nedir? E açısı şeklinde isimlendirebiliriz. Burada da 20 derecelik bir açı çizmemiz isteniyor bizden. Ne yapıyoruz tekrar? Burada tekrar ilk başta bir tane ne yapıyoruz? Işın çizdim. Işın çizdikten sonra ışının tam böyle bitiş noktasına ne yapıyorum? Şu noktaya bakın. Şu delik kısmını getirdim. Düz bir şekilde yerleştirdim. Kaçtı benden istenen? 20 derece. 20 nereye gelmiş? Burası. Evet baktım. Hemen buradan buraya bir ışın çiziyorum tekrar. Çizmiş olduğum ışın ile beraber ne oldu? Çizdik. Ve burası da bizim neyimiz oldu çocuklar? Bu da bizim 20 derecelik 20 derecemiz. Buna ne demiştik? Buna da 70 derece demiştik. Şimdi bunlardan sonra ne görüyoruz? Bunlardan sonra ise açı çeşitlerini görüyoruz çocuklar. Açı çeşitleri. Şimdi açılar çizdik. Güzel, hoş. Bir de açının çeşitleri var. Açı ölçüsü 90 derece olan, bakın dik açı ölçüsü 90 derece olan açı biz dik açı diyoruz. Ölçtük. Açı ölçerimizi, ilitkimizi ölçtük. Ne yapıyoruz? O zaman 90 derece ise o açıya biz ne diyoruz? Dik açı diyoruz. Yani açısı 90 derece olacak. A, B, C açımız var burada. A, B, C açımızın hemen bakıyoruz. Burada gönyeyi kullanıyoruz bu sefer. Bakıyoruz. Işın hem bu tarafında hem bu tarafta dik mi? Dik. Herhangi bir şekilde sağa sola kayma olmadığı için diyoruz ki o zaman bu diktir. A, B, C açısı. Açı işareti her zaman bakın çocuklar şu şekilde köşeli gösterilir. Açı dik açının işareti bu şekilde gösterilir. B açısı 90 derecedir. Köşe her zaman açımızdır. A, B, C olarak isimlendirebilirim. Ya da C, B, A olarak da aynı şekilde isimlendirebilirim. Ölçüsü 90 derece olan açılar ne diyoruz biz? Dik açı diyoruz. Sonra geldik dar açı. Eğer ölçüsü 90 dereceden küçük olan açılar ise ne diyoruz çocuklar? Ölçüsü 90 dereceden küçük ise o açılara da biz dar açı diyoruz. Şimdi K, L, M bizim açımız. Burada L açısı 90 dereceden küçük olduğunu söylemiştik. Mesela şimdi aldım burada. Yine gönlüğü kullanıyorum. Gönlüğü aldım. Burada LM ışının üzerine getirdim. Getirdiğim zaman dikkat edersen şuradan gelmiş olsaydı şu şekilde.
90 olacaktı. Ama bakarsak neyi görüyoruz biz? 90 dereceden küçük, iç tarafta kalmış. O zaman biz bu açıya ne diyoruz? Biz bu açıya diyoruz ki dar açıdır diyoruz. O zaman L açısı 90 dereceden küçüktür. Bunu nasıl gösteririz? K, L, M veya M, L, K açısı olarak gösteririz. Ve L küçüktür 90 derece. Yani 90 dereceden küçük olan açılar her zaman nedir? Dar açıdır diyoruz. Geniş açıya geldiğimiz zaman ise çocuklar, geniş açı 90 dereceden büyük ve 180 dereceden küçük olan açılara ne diyoruz? Geniş açı diyoruz. Aynı şekilde ne yaptım bu sefer? Gönyemi aldım. Gönyemi aldıktan sonra bakın ışınımın burada RS ışının üzerine getirdim. Geldikten sonra burada tam öyle tam üzerinde gelecek şekilde. Şimdi baktım. Çizdim. Burası normal 90. Şurası 90 derece. Bakın burası ne? 90 dereceden büyük. Ama şu tam doğru olmuş olsaydı 180 derece olacaktı. 90 dereceden büyük olduğu için bu da nedir? Geniş açıdır diyorum. O zaman şimdi biz geniş açı için ne deriz? 90 derece küçük olacak. Geniş açıdan, yani R açısından. O da küçük olacak. Kimden? 180 dereceden diyoruz. Bu açıyı nasıl gösteririm? PRS. PRS açısı veya SRP, SRP açısı olarak da gösterebilirim. Doğru açıya geldiğimiz zaman ise buradaki bizim açı çeşitlerimizden sonuncusu. Doğru açıya geldiğimiz zaman ise ölçüsü 180 dereceye eşit olan açıya doğru açı denir. Biz zaten doğru. Yani sadece doğru. Doğru ne? Bu tarafa doğru istenildiği şekilde uzar. Bu tarafa doğru da istenildiği şekilde uzayan düz bir çizgiydi. Bu şekilde düz bir çizgi nedir? Açı ölçüsü şurası nedir? 180 derecedir. E açısı 180 derece eşittir. Bunu nasıl gösteririz? BEF veya FED olarak ne yapıyoruz? Gösterebiliriz. Şimdi sevgili çocuklar, bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra da görmüş olduğumuz açı ölçüleriyle ilgili şimdi sorular çözmemiz gerekiyor. Mesela aşağıdaki ölçümleri verilen açıların isimlerini yazalım. 19 derece nedir? Şimdi biz açı ölçülerini görürken ne demiştik? Yani bu kağıdımızı şu şekilde alalım, yanımızda olsun. Demiştik ki açı ölçüsü 19 derece ise ölçüsü 90 dereceden küçük olan açıya biz ne diyorduk? Dar açı diyorduk. O zaman ben şimdi buraya dar diyebilir miyim? 19 derece dar açıdır. 89 derece kaçtır? Ölçüsü 90 dereceden küçükse o zaman buna da ne derim ben? Buna da dar açı derim. 179 derece olursa ne derim? Bu neydi? 90 dereceden Büyük, 180 dereceden küçük. Nedir bu? Geniş açıdır. O zaman ben buraya da geniş açı der miyim? Aynen öyle derim. 126 derece nedir? 126 derecede aynı şekilde 90 dereceden büyük ve 180 dereceden küçük mü? Evet, o zaman ne olur? Geniş açıdır diyorum. Biz bize verilen açıların açı isimleri sorulduğu zaman yapılması gereken şey ölçüsü hangi aralıkta? Ona bakacağız, ona göre cevaplayacağız. 180 derece nedir? 180 dereceyi biz biraz önce burada ne demiştik? Doğru açı demiştik. 26 derece nedir? 26 derece 90 dereceden küçük olduğu için buraya ne diyoruz? Buna da dar açı diyoruz. 90 derece neydi çocuklar? 90 derece neydi? Dik açıydı. Ölçüsü 90 dereceye eşit olan açıları biz ne diyoruz? Dik açı diyoruz. 1 derece 90 dereceden küçük olduğu için ne diyoruz? Buna da aynı şekilde dar açı diyoruz. 85 derecede 90 dereceden küçük olan açıya biz ne diyorduk? Dar açı diyorduk çocuklar. Şimdi bu bize verilen ölçülere göre bu şekilde yaparız. Şimdi bize açı her zaman şu şekilde verilmez. Her zaman bu şekilde yönü böyle olmaz. Bazen bize açı verirken şu şekilde de verilebilir. Biz bu tarz açılarda incelerken nesine bakacağız? Dar mıdır, daha sonra geniş midir, dik midir? Bunları rahat bir şekilde açı ölçerimizde çok rahat bir şekilde bakabiliriz. Şimdi biz bir doğru üzerinden ne yapacağız? Bir doğru üzerinden bütün açı çeşitlerini inceleyeceğiz son olarak. Şimdi ilk başta bir tane ne yaptık? Burada bir tane doğrumuz çizdik. Işın çizdik burada bir tane. Işınımız A, B ışını olsun. Şimdi ilk başta bir tane ne çiziyorum? İlk başta bir tane dar açı çiziyorum. Dar açı çiziyorum. Burası dar açı. Sonra bir tane dik açı çizeceğim. Dik açı çizerken ne yapıyorum? Aynı şey üzerinde göstermek istiyorum burada. Gönlemin bir kenarını ne yaptım? Gönlemin bir kenarını ışının bir kenarına koydum. Sonra diğer köşesinden şu şekilde çizdim. Sonra burada ne yaptım? Bu da benim neyimdir? Dik açımdır. Sonra ne yapıyorum? Sonra şuradan Bir tane daha ışın çizdiğim zaman bu benim neyim oldu? Bu benim geniş açım oldu. Son olarak da AB ışınını uzatıyorum. Uzatıyorum çünkü doğru yapmam gerekiyor. Şimdi ışınla bunu doğru yaptığım zaman ne oldu bu? Bu bir doğru açı olmuş oldu şu şekilde. Evet, gördüğümüz gibi şuradan maviyle göstermiş olduğum yer dar açı. Şurada yeşille göstermiş olduğum yer dik açı. Kırmızıyla göstermiş olduğum yer geniş açı. Sarı renk ile göstermiş olduğum yer ise doğru açıdır. Şimdi açı ve açılarla ilgili konumuz burada bitti. Şimdi sizlerden isteğim, sıra sizde diyorum. En büyük dar açı kaçtır? En küçük geniş açı kaçtır? Bunları bulup yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar. Kolay gelsin. Sağlıklı günler diliyorum.